Yeni bir P U B G Mobile bölümünden herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Vikendi'deyiz. Soğuk kış gününde win almak için dört kişi takımlara karşı girdik. doksan bir sağlıkçı ile beraber namı değer Kayan Çevik. Onbaşım benim. Hadi güzel bir oyun olsun. Bol hasarlı, bol killi, sonu win ile biten bir oyun olsun derken silah bulamıyoruz. Elimize ilk gelen silah kar oldu. Ha, öyle bir çatışabileceğim bir silah çıksa daha iyi değil miydi ya? Hı? Şu dikey tomu alayım da M dördüm olunca takarım ona. Evet, bakayım şu binada ne var. Gidelim buraya. Yalamış burada. Çantayı aldık. beş elli altıya alsaydım keşke ya. Neyse, e, lazer tamam. Hadi bakalım. Ne olacak? Orada çatışıyor. Geliyorum. Gelip sakin olun şimdi. Tamam, karla geleceğim üzerinize. Kar doksan sekizi çok iyi kullanırım. Geldim. Neredesin? Çıktın. Evet. Al bakayım. Çok güzel. Bunda bir şey yoktu. Ama biri geliyor. Al al al. Çek A K'yi. Çek çek çek. Çek. Nerede? Sesi buradan geldi. Ha, karşıda. Evet. Çok güzel. Lan arkadaş mısınız? Lan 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 kime sıkıyorsun? Aha sil, mermim bitti. Eyvah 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 eyvah. Onu da bitirdim. Az kalsın patlıyorduk. Yemin ediyorum patlıyorduk ha. Kilimi çaldı şerefsiz. Ee, biri daha geliyor. Bir ses var. Aşağı. Oğlum kafam karıştı lan. Neredesiniz? Ses var, adam yok. Üstte mi bu? Aa, birini pompaladı, geldim. Evet, sen misin o? Evet, çok güzel. Oman asçım. Hareketlerine dikkat et. Ben varım burada. Hala ses. Şurada iki kişi bıdır bıdır gidiyor yarım saattir. Ha, oradalar. Lan buradan gidiş yok muydu? Onlar ne? İki kişiler. Ay bizim onbaşı gitti. Gördüm ben onları, gördüm. Vallahi pushladı onbaşı. Onbaşı pushladı. Yürü Eray. Yürü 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 yürü.
Tamam, biri gitti. Allah'ım bu A K M'yi kontrol etmek ne kadar zor ya. Vuruyorlar çünkü. Dayan, sık dişini onbaşı. Sık dişini. Ya vurdular. Çok zor kontrol etmek ya. Vallahi çok zor bu A K M'yi kontrol etmek. Geliyorum. Öyle kompansatör yoksa var ya, tamamen felaket. Sonunda M dört bulduk. Onda da mermi yok. Ayak sesi. Son üç mermim. Yarısını boşa sıktık zaten. Sesler geliyor. Orada biri birini U M P ile darlıyor. Kuş silahıyla tık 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 tık. Geldim, sakin ol. Evet, gördüm de seni. Güle güle. Şurada da bir tane var. Hadi bebeğim, neredesin? Çıkar kafanı. Bir molotof atalım oraya. Orada bir yerde yatıyor. Yanıyor musun? Yanıyorsun. Diğerini de al. Baba gidiyor. Elinde molotof kaldı. Dur, nereye? Bekle bak, başkasını ölme. Gözünü seveyim, başkasını ölme. Bekle beni. Lan kaçtı ya. Evde. Evin içinde. Neredesin? Ha, gördüm. Ha, biri daha geliyor. Biri daha geldi. Oo. Toton'dan aldım son anda. Son anda. Hadi arkadaşını çağır, kurtarmaya gelsin. Hadi vurmayacağım, gelsin. Ya uçakta geçecek zamanı buldu. Tam ses kasacakken. Geldi mi? Ama gelmiyor artık, öldürür seni ya. Öl. Nerede arkadaşın?
Ah, buradaymış. Bak, görünmüyorsun öyle. Vallahi çok iyi kamufle olmuşsun. Evet, bu da benim mallığım. Bu da benim salaklığım. Mal uyan. Bak kaçıyor. Bak eğilerek gidince kimse görmüyor seni. Nereye lan? Gel çatışıyoruz bak Allah'ım ya. Ha, salağa bak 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 bak. Komiksiniz. Çok komik. Evet, bir kızak sesi. Evet, bir de ayak sesi. Neredesin lan? Neredesin? Aha, adam var. Oğlum nereye? Senin yüzünden kızakları kaçırdık ya. Bok var, gelecek zamanı buldun. Ne tarafa gitti onlar? Aha geliyorlar. Vallahi sese geliyorlar. Bak bak yiğitler, yiğitler ya, vuracak adam da. Bu muydu? Kaçacak mıydınız yani? Durdu mu onlar? Yok. Şimdi durdu. Canını aldım. Can basacak büyük ihtimal. Geliyorum. Üstünüze geliyorum. Korkusuzca. Neredesin? Neredesiniz ya da? Hadi. Aha bak. Oynama. Oynama. Halil. Halil, takım arkadaşının yerini söyle. Bak kurtarmadı seni. Arkadaşı nerede? Bunun üstte mi çıktı? Bir gazoz içelim ya. Ha, bomba sesi. Eyvah. Oğlum nereden attın o bombayı? Bas gitti, bas bas bas. Bir bomba daha gelse patladık. Baş buradan da yer değiş. Neredesin ya sen? Ha gördüm, direğin dibinde. Çık bakayım. Çık. Evet. Joker'cim gerçekten beni her an öldürebilirdin. Ama sanırım ben biraz daha iyiyim senden. Evet, bir airdrop geldi. Şu airdrop'u alalım. Hala birinci seviye yelekle oynuyorum. Zırhsızım ya. Airdrop'u yalamam lazım.
Aha, araç sesi. Airdrop ortak çıktı. Lan oğlum yedirmem ben onu size. Kaya nerede çatışıyorsun? Geliyorum. Bir cover alayım. Geldim. Gördüm. Beni görmedin sen daha. Niye ölmedi o? An Kayan düştü. Aracı patlatsam. Diğeri öbür tarafa açıldı. Diğeri öbür tarafa açıldı. Nerede bu? Oğlum airdrop'a biri gelecek ya. Gitme dur. Arkadaşımı öldürdünüz. Yazıklar olsun. Abi ses. Lan. Bak şerefsiz airdrop'u almış. Abi bir kere oyun bana versin şu alanı ya. Çıldıracağım ya. Ha, gördüm onu. Gördüm kafasını. Evet. Oo, Çakıcı sıfır elli iki. Evet, yine alan bizde değil. Lan son beş kişi kaldı. Hadi ya. Bak. Sıkmayın, sıkmayın. Ha bu kim? Oğlum Çakıcı seni kim kaldırdı burada? He Çakıcı seni kim kaldırdı burada? Şerefsiz. Lan lan nereden geliyorsun? Senin Allah cezanı versin. Tipine sıçayım senin şerefsiz. iki bin üç yüz kırk altı hasar vermişiz. Allah kahretsin ya.